Arkadaşlar, eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi eğitim içerisinde şu ana kadar hep bir çizim yaptık. Çizimi ölçülendirdik veya ölçülendirmenin içeriklerine baktık. Çizginin içeriklerine baktık. Bir de animasyon yapmamızı sağlayan bir komut var bizim. Bu komutun adı da Animate Dimension komutu. Bu komutla yapmış olduğumuz çizimleri biz animasyon haline getirebilmekteyiz arkadaşlar. Bunun için bir yeni dosya açalım. Animate Dimension olarak da belirleyelim. Evet. Şimdi bir sketch ortamı açıp şöylece bir buraya bir tane silindir, pardon, bir tane çember atayalım. Circle. Okey, yeterli şimdilik bu. Rapid Dimension kısmına gelip şöylece bir ölçülendirelim burayı. Şurayı bir seçelim. Evet, seçebilecek miyiz? Hı. Buraya gelip buradaki yarıçap özelliğini ben burada 50 yapmak istiyorum. Okey diyelim. Şimdi komuttan çıkabiliriz. Burada more kısmına geldiğimiz zaman çok kısıtlı bir yapı bizi karşılıyor aslında. Bu yapıyı artırabilmekteyiz biz. Bunun için öncelikle Roles kısmına gelip rollerimizi değiştirmemiz gerekiyor bizim. Şimdi rol kısmında bizim bir presentation kısmı var, bir de content kısmı var. Bu iki kısımda oynama yapabilmekteyiz. Örneğin burayı rolü high definition olarak belirlediğimizde büyütülmüş bir ekran bizi karşılamakta. Touch panel olarak belirttiğimizde bu şekilde. Diğer rolümüz de bu şekilde olmakta bizim için. Biz bu default'a geri tekrar dönüyoruz. Content kısmına tıklıyoruz. Şimdi bizim rolümüz Advanced olması gerekiyor ki bu animasyonları vesaire yapabilelim. Advanced'a gelip şimdi Animate Dimension komutuna tıkladığımızda burada diyor ki bir tane ölçülendirme yaptınız diyor. Buraya hatta iki ölçülendirme yapalım. İki ölçülendirmeyi ne şekilde yapabiliriz? Bir dikdörtgenle yapabiliriz aslında. Bu ölçülendirmeyi şöylece bir silelim. Okey diyelim. Bir dikdörtgen atayalım hemen buraya. Şöylece Rapid Dimension'da şurayı şöyle alayım ben. Buradan 160 olarak belirleyeyim. Sonrasında şurayı alıp şuraya da bir 50 belirleyelim. Tamam. Şimdi kapatalım burayı. More kısmına gelip şöylece Animate Dimension kısmına geldiğimizde Hangisinin değişmesini istiyoruz diyor. İşte ben P0 160 olanınki lower limit ve upper limit kısımlarını ayarlamamız gerekiyor. En düşük kısmı ve en yükseği. Burada ben 100 değerini, şurada da 150 değil, 100 daha yüksek verelim. 170 değerini verdim. OK dedim. Bakın gördüğünüz gibi burayı uzatabilmekte. Aynı zamanda stop dedik buraya, durduralım. Tekrar gelelim komutumuza. Diğerinde de aynı işlemi yapabilmekteyiz. 45'ten 55'e kadar apply dedim. Gördüğünüz gibi büyümesini küçülmesini yapabilmekte. Stop dedik, kapattık. Circle'da biraz önce aslında olur. Biz niye dikdörtgene tekrar döndük? Şöylece alalım. Rapid Dimension'a tıklayalım. Şöylece bir yarıçap ataması, pardon, çap ataması yapalım. Kapatalım burayı. Sonrasında more kısmına gelip Animate Dimension'a gelelim. P2 buradaki yarıçap. Buradaki yarıçap çap pardon 150 ile 200 arasında bir değere kadar oynasın. Bakın gördüğünüz gibi bizim bu istediğimiz aralıkta büyüyüp küçülmesi maksimum değerde, minimum değerde bakın gördüğünüz gibi olabilmesini sağlayan bir komut. Bu animasyonlar yapabiliyoruz burada. Bizim işimize bazı kısımlarda yarayan bir komut. Bilmemizde fayda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.